Temu'dan aldıklarım videoma hoş geldiniz. Önce aldığım eşarplardan bahsedebilirim bence. Çok sevdim. 3 rengini almıştım. Beyaz, kahverengi, siyah pembe desenli. Tanesi 60 TL'ye falan geliyor bu arada. Gerçekten çok iyi. Bunları bir daha alırım. Şöyle bir mayokini satın aldım. Bu üst kısmı strapless geliyor. Buradan bağlanıyor. Tutamadım. Şöyle gibi bir şey. Fotoğrafını koyayım en iyisi. Hemen kuruyor hızlıca. Türkiye'de aldıklarımdan hiçbir farkı yok. Bu da 300 TL'ye falan geliyordu. Modelini de çok beğendim ve tam o bedenimi aldım. 38 beden aldım. Yorumlara bakarak zaten bedeninize oradan karar verebilirsiniz. Aşağı yukarı tutuyor. Buna bayıldım. Bu çok efsanevi bir şey ama asla giymeden anlaşılmıyor. O yüzden bunun da fotoğrafını bulup koyacağım bir yere. Bu da aynı şekilde çok güzel kuruyor. Kalitesinden, modelinden, bedeninden falan aşırı memnun kaldım. Aşırı derecede. Yine memnun kaldığım ürünlerden AirPods kılıfı. Burada aldığım 250-300 TL'liklerden hiçbir farkı yok. Bu da 80 lira falandı sanırım. Gelelim memnun kalmadığım ürüne. Şu telefon kılıfının rezilliğine bakar mısınız? Boyası sanki ojeyle boyamış gibi hemen çıktı ve alt tarafı böyle 6 gün falan kullandım yani. MagSafe dediğiniz şey böyle hemen söküldü, bir şeyler oldu. Asla bir daha almam. Asla yani. Bu telefon kılıfını kullanmadım. Şu an sizle beraber açıyorum. Ama modelini hiç beğenmedim. Daha doğrusu modelini değil, renklerini hiç beğenmedim. Bu kadar belirgin durmuyordu fotoğrafta. Ve iç MagSafe kısmı yine aynı kalitesiz şekilde duruyor. Yine lens koruyucu aldım. Görüntüsünden çok memnun kaldım ama kalitesiz bir telefoncuda kalitesiz bir ürün taktırmışım gibi sadece tek düşürmemde hemen kırıldı. Bunu da 2 gün falan kullanmıştım. Bunu da bir daha almam. Yani Temu bazı alışverişlerde gerçekten çok güzel, tavsiye ederim. Ben de bundan sonra alışveriş yapacağım.